O öyle bir tövbeyle tövbe etti ki Allah'a yemin olsun ki Medine ehlinden 70 tane günahkara dağıtılsa hepsine kafi gelecek şekilde Allah'a tövbe etti demiş. Bazen insan günah işler, daha sonra Rabbine geri dönüş yapmak ister. Kimisi sıdk ile Rabbine döner, kimisi yalancı bir şekilde Rabbine döner. Sıdk ile Rabbine dönenin örneği kimdir? İmam Buhari ile Müslim'in rivayet etmiş olduğu zina yapan sahabe kadındır. Zina yaptıktan sonra Allah Resulüne geldi. Dedi ki: Ey Allah'ın Resulü ben bir günah işledim beni temizle. Yani normalde kimse görmemiş. Kimsenin bu kadının zina yaptığından haberi yok. Ama iman kalbinde öyle bir yer etmiş ki o zinanın, o günahın yükünü sırtında taşıyamamış. Allah Resulüne gelmiş, beni temizle ey Allah'ın Resulü demiş. Allah Resulü demiş git şu çocuğu bir doğur ondan sonra bakarız. Hani umulur ki kadın kaçar gider kendisini kurtarır. Kadın tekrar gelmiş çocuğu doğurduktan sonra. Ey Allah'ın Resulü demiş. Çocuğu doğurdum. Aha çocuk da buradadır. Bana Allah'ın haddini uygula beni temizle. Peygamberimiz demiş git çocuğunu 2 sene emzir. Bir çocuğu bir emzikten kes. Ondan sonra diye. Hani olur ki o arada kadın kaybolur gider. Kadın 2 sene sonra gelmiş demiş ki ey Allah'ın Resulü çocuğu emzirdim. 2 seneyi tamamladım. Allah'ın haddini bana uygula ve beni temizle. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona had uygulamış. Daha sonra cenaze namazını kılacak. Tabi Ömer radıyallahu anh durur. Peygamberimizin yanına gelmiş ey Allah'ın Resulü demiş sen böyle bir günahkarın namazını mı kılacaksın diye. Peygamber demiş ki vallahi لَقَدْ تَابَتْ تَوْبَةً لَوْ وُسِّعَتْ لِسَبْعِينَ مِنْ اَهْلِ الْمَد۪ينَةِ لَوَسِعَتْهُمْ. O öyle bir tövbeyle tövbe etti ki Allah'a yemin olsun ki Medine ehlinden 70 tane günahkara dağıtılsa hepsine kafi gelecek şekilde Allah'a tövbe etti demiş. Yani zina yapan bir kadın sıdk ile Allah'a rücu ettiğinde, günahın o yakıcı şeyini kalbinde hissettiğinde ve Rabbine yöneldiğinde Rabbi onun tövbesiyle 70 kişiyi affedebileceğini söylüyor. Öte taraftan tövbesinde yalancı olan insanlar var. Daha tövbe ederken günahın planını kuran insanlar var. Daha şu an tövbe esnasındayken elini kaldırıp Allah'ım beni affet derken aslında içinden vallahi ben dayanamam, tekrardan aynı günaha dönerim diyen insanlar var. Bir de böyle tövbe edenler var. Mansur diyor ki, Mansur İbni Ammar, benim bir arkadaşım vardı diyor. Çok böyle nefsi konusunda nefsine zulmeden, nefsi hakkında aşırıya giden günahkar bir arkadaşım vardı diyor. Zamanın birinde diyor öyle bir tövbeyle tövbe etti ki sürekli onu ya ağlarken görüyorduk, ya gece namazında görüyorduk, gündüzleri mutlaka onu oruçlu görüyorduk diyor. Belli bir zaman onu mescitte göremez oldum. Sordum soruşturdum, dediler ki çok ağır hastadır, evinde yatıyor.
Gittim evine arkadaşımın, baktım ki diyor ölüm sekeratında. Yani öldü ölecek arkadaşım. Gittim yanına ona dedim ki diyor peygamber diyor ya لَقِّنُوا مَوْتَاكُمْ لَا ilahe illallah. Ölülerinize la ilahe illallah'ı telkin ediniz. Gittim yanına diyor ona dedim ki ey arkadaşım la ilahe illallah de. Gözünü açtı diyor cevap veremedi. Ey arkadaşım dedim diyor la ilahe illallah de. Cevap veremedi diyor. Arkadaşım dedim la ilahe illallah de bak canını veriyorsun. Diyor bana dedi ki ey Mansur bu öyle bir kelimedir ki Allah benimle o kelimenin arasına perde çekmiştir. O kelimeyi söyleyemiyorum zorlama beni. Dedim ey falan kılmış olduğun o gece namazları, gözünden boşalan yaşlar, Allah'a tutmuş olduğun o oruçlar onlar hepsi nereye gitti? O tövben, o sadık olan tövben bana döndü dedi ki ey Mansur onlar hepsi Allah'ın dışındaki varlıklar içindi. İnsanlar desinler diyeydi, İnsanlar beni sevsinler diyeydi, İnsanlar bana değer versinler diyeydi. İşte böyle bir tövbe ahir ömründe yani insan canını verecekken kardeşlerim insana hiçbir faydası, hiçbir şeyi yoktur.